Selamlar, sevgiler. Hoş geldin Tuna.
Aleykümselam, hoş bulduk Emin kardeş. Nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Vallahi sıcak. Sıcaklamış bir vaziyetteyim. Malum iki haftadır konuşuyoruz, ben Adana'dayım.
Adana. Evet, Adana'nın sıcağı.
Eşim de İstanbul'da, onunla konuşuyoruz. Soğuk diyor o İstanbul için, burası sıcak. Bugün otuz yedi dereceydi hava. Beraber çalıştığım ortamda iki tane arkadaşım var. Biri buralı, biri de burada okumuş. Şimdi ben çok gittim geldim daha önce de Adana'ya ama kesintisiz bir şekilde bu kadar kaldığım olmamıştı. Ya dedim otuz yedi derece hava ne kadar sıcak. Ne ofiste durabiliyorsun ne dışarıda, çok sıcak ya hakikaten. Böyle yerden ateş çıkıyor gibi oluyor. Bir tanesi abi dedi, evet dedi, sıcaklar haftaya başlar dedi, artık yavaş yavaş geliyor dedi. Daha nasıl yani? <laughs> Daha bir sonraki adımı daha var gibi bir durum var. Bakalım, ben de merakla bekliyorum. Böyle oturduğun yerde sıcak oluyor. Çok acayip.
Bir efsane vardır ya Adana ile alakalı.
Göreceğiz bakalım.
Güneşe ateş açıyorlar diye. Yani adamlar haklılar yani. Daha
Evet, sıcak abi gerçekten. Kötü bir sıcak var böyle yani, hakikaten Allah çalışanlara da kolaylık versin.
Evet,
Yaşayanlara da kolaylık versin. Kolay değil. Gerçek bir sıcaktan bahsediyoruz yani, öyle o sıcak dediğimiz sıcaklar gibi değil yani. <laughs> Başka bir durumla karşı karşıyayız.
evet. Dönelim Fantasy Premier Lig'e. Ee, son üç haftamız artık. otuz altıncı haftaya giriyoruz. otuz altıncı haftada da bir tane çift maçımız var. Yani iki takım e, çift maç oynayacak bu hafta. Newcastle ve Brighton. E, Brighton'ın maçları biraz zor gibi. İlk maçı da hemen bakayım Arsenal'a karşı. Bu hafta biraz zorlu rakiplerle oynuyor. Newcastle ise daha e, ilk maçı daha kolay görünen bir rakip. Leeds'le oynayacak. Elland Road'da deplasmanda çıkacak onlar da. Evet, programa başlayalım. Leeds Newcastle maçıyla başlayalım. Ne diyorsun? Ne olur? Ne biter? Newcastle'da hangi asetleri öneriyorsun? En önemli soru o herhalde bu hafta özelinde.
Isak'la Wilson birlikte oynadıkları zamanlarda saha içinde son yarım saatlerde, ikinci yarılarda vesairede çok önemli katkı verdiler ama son hafta ikisi de ilk on bir çıktı ve Newcastle için işte istedikleri gibi gitmedi. Bu hafta yeniden ikisinden birinin ilk on bir oyun olacağını düşünüyorum. Tabii ki bu ikisinin de skorlarını düşürecektir anlamında söylemiyorum bunu. Çünkü ikisi formayı paylaştıklarında ya da kısa süreler beraber oynadıklarında da önemli skor katkıları yapabildiler. Bu hafta ben de bir Newcastle oyuncusu transfer edeceğim. üç haftadır transfer yapmıyorum ben Wildcard'dan beri.
Ve üçüncü Newcastle setine çıkacağım. Fakat fikstürleri Leeds, yani Leeds'e gol atabileceklerini düşünüyorum ama asıl soru şu olmalı. İki tane hem Isak hem Wilson olmalı mı takımda? Acaba böyle bir ikili mi kurmalı ya da orta sahadan birinden skor katkısı gelebilir mi? Ben bunu, bu soruyu cevaplayamıyorum kendi adıma ve az önce anlattığım sebepten, yani ilk on bir oynama ihtimali daha düşük ikisinin beraber noktasında Wilson ve Isak'ın skor katkısı ikisinin beraber yapma ihtimallerini de göz önünde bulundurmama rağmen takımda Isak olduğu için yanına sanıyorum Schär'ı ekleyerek devam edeceğim ben. Yani orta sahadan da birine gidemiyorum çünkü çıkar, çıkarmak isteyeceğim bir orta saha asetim yok. İşte Manchester United'dan Rashford var mesela takımda.
Hı hı.
Hani menajerler de kendi takımlarını değerlendirsin diye söylüyorum. otuz yedinci haftada Manchester United'ın double game week'i var. İki tane Manchester City orta saha oyuncusu var takımında. Biri Grealish, biri De Bruyne. Belki risk burada olabilir. Çünkü yorgunluktan çok şikayet ediyor Manchester City. Ve böyle bir durumda hem Grealish'in hem De Bruyne'nin Real Madrid maçında doksan dakika oynadığını da düşünürsek acaba orada mı bir sıkıntı olur diyorum. Ama bir yandan da Everton deplasmanı üstüne Chelsea içeride oynayacaklar ve otuz yedinci hafta double game week. Bu riski de alacağım. City'den de bir orta saha çıkartamıyorum. E diğer oyuncum Salah. Bu haftanın bence en önemli kaptan adayı. Leicester'la oynuyorlar.
Evet.
E diğer taraftan double game week olan Mitoma var yine orta sahada. Dolayısıyla orta sahaya birini ekleyemiyorum. Ekleseydim Joelinton mantıklı olurdu diye düşünüyorum. Hani eğer böyle bir transfer yapmak isteyen biri varsa Murphy ya da Willock bence o kadar iyi adaylar değiller skor anlamında. Forvet az önce söylediğim sebepten eklemeyeceğim. Kaldı ki hem Welbeck hem Isak var bende. İkisine de double game week bu hafta. E dolayısıyla defanstan, yani üçüncü Newcastle'ı almak istiyorsam mantıklı olan defansa birini almak gibi duruyor.
Evet.
Kaleci iyi bir seçenek olabilir belki bu anlamda Pope. Ama orada da kalemde De Gea var. Haftaya double game week'i var. Dolayısıyla zannediyorum büyük ihtimalle, çok çok büyük ihtimalle Konate'yi çıkart.
Yapmışsın sen o iş. Bitmiş o iş. Bitmiş o iş yani.
Efendim?
Bitmiş o iş. Sen şarı almışsın bir de yani.
Değil mi? Yani sanıyorum Konate'yi çıkarıp Schär'ı alacağım gibi duruyor.
Bak.
Belki Dias'ı çıkartabilirim Manchester City'den. Küçük, çok küçük bir ihtimal.
Hı hı.
O da işte haftaya double game week olması kafamı karıştırıyor.
Hı hı. Ya ben de iki haftadır transfer yapıyorum. İki transfer hakkım var. Muhtemelen işte Wilson veya Isak'tan biri. Orta sahaya da dediğin gibi Joelinton'la Willock arasında kalmış durumdayım ben de. Kararsızım. Hala kararsızım yani. Ne yapsam ne etsem.
Ya bence Joelinton'a daha yakın olmak lazım. Duran topta da önemli bir silah olduğunu düşünerek.
Hı hı. Yani e, sağ, sağ yerleşim pozisyonlarına bakıyorum. Willock daha önde duruyor Joelinton'dan. Ya bilemedim. Ya geçen hafta da konuşmuştuk.
Hı hı.
Joelinton düşüncem vardı. Bilmiyorum, bakalım ne olacak.
Hı hı.
Evet, Aston Villa Tottenham. Ee, Aston Villa'yı övdük övdük. Ee, iki haftadır kaybediyorlar. Gol de atamıyorlar. Watkins'i de bayağı övmüştük bu süreçte. Ama tabii e, Gerrard'ın bıraktığı zamandan bu zamana baktığımız zaman Aston Villa'nın yaptığı olay çok büyük bir olay. Emery'nin yaptığı olay. Hep bundan da bahsettik zaten. Ee, bu maç ligin altıncı, yedinci, sekizinci sıralaması. Yani bu takımlar Villa, Tottenham, Brighton. Belirleyecek bir maç aslında. Yani Brighton iki maç eksiğinden dolayı daha böyle bir altıncılık için favori konumunda. Ee, sıralama nasıldı? Ben şey hatırlıyorum. Yani altıncı U E F A'ya gidiyor, yedinci Konferans Ligi'ne gidiyor ama F A Cup'ı Şampiyonlar Ligi'ne katılan birisi alırsa yedinci U E F A'ya sekizinci konferansa gidiyor diye hatırlıyorum ben. Ama net emin değilim.
Ligden biri almış oluyor. Yok. yedi takım Avrupa'ya gidiyor aslında. Her halükarda yedi takım Avrupa'ya gidiyor.
Hı.
Eğer Avrupa'ya giden takımlar, Avrupa'ya gitmeyen takımlardan biri Şampiyonlar Ligi şampiyonu olursa durumu dışında, yine yanılıyor olabilirim tabii de yani aklımda kaldığı kadarıyla söylüyorum. yedi takım abi, sekizinci takıma çıkmıyor iş.
Yani evet, sekizinci takıma çıkmıyor değil mi?
F A Cup'ı çıkmıyor.
Evet. Yani bu, bu durumda aslında
F A Cup'ı da zaten Avrupa'ya gitmeyi hak edenlerden biri alırsa o Avrupa'ya oradan bir bilet kazanılmıyor yani.
evet. Yani e, bu durumda Aston Villa kazanırsa Tottenham'ın sa- önüne geçecek gibi hatırlıyorum ben. Aynı puana falan geleceklerdir. Yani aslında önemli.
Doğru, ben de bakayım puanlarına.
Ya Avrupa katılım için önemli bir maç. Ee, ben Aston Villa'nın bu maç kazanacağını düşünüyorum. Tottenham'ın gol atamayacağını, bu hafta gol atamayacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Kane'i,
Aston Villa ile Tottenham arası üç puan.
evet, aynen. Sen ne düşünüyorsun? Kim kazanacak bu maçta?
Yani çok ortada bir maç. Ben Tottenham'ın toparlanma emareleri gösterdiğini düşünüyorum. Maçlarda da yani şu, bu duruma düşmüş bir Tottenham'ın maçlarda önemli geri dönüşler yapması, üzerine de bir galibiyetle taçlandırması hakikaten iyi oldu onlar açısından.
Evet.
En azından bir ışık yaktı bence. Sonuçta değerli oyuncuları olan bir takım. Hani yendikleri takım en nihayetinde Crystal Palace ama gol yemeden yenmeleri önemli. Kane çok özel bir oyuncu. Ben açıkçası Tottenham'ı biraz daha önde gördüğümü söylemeliyim.
Evet. Chelsea Nottingham Forest. Nottingham Forest kaldı artık geçtiğimiz haftada. Yani kaldı diyebiliriz.
Evet.
Yani tabii daha bir şans var ama e, Chelsea'de tahminlerimizin üzerinde Bournemouth deplasmanında kazandılar. Ne düşünüyorsun? Ne diyorsun?
Evet, bizi Chelsea şaşırttı. Nottingham Forest da iki galibiyet almış oldu son üç maçında.
Evet.
Yani bu maçta tahmin yapmak çok kolay değil ama Chelsea'nin hani üzerindeki o kazanamama stresini atmasının bir etkisi olabilir diye düşünüyorum. Ben açık bir maç oynanacağını düşünüyorum. İki takımdan da aset tabii ki çok büyük risk olur şöyle bir durumda.
Evet.
Hani özellikle Chelsea tarafında kimin oynayacağını da kestirmek mümkün değil. Ama bol gole gebe olduğunu söylemeliyim maçın. Takımların isimlerinden bağımsız, formlarından bağımsız sadece mevcut durum itibariyle de Chelsea sanki maçı kazanabilir gibi geliyor bana. Yani o kazanamama verdiği rahatsızlığı atmışlardır diye düşünüyorum. Yani Lampard çok rahatlamıştı maçtan sonra. Basın toplantısı çok rahattı.
Tabii abi.
Ve takıma da yansıyacaktır.
Yani evet. Lampard özelinde hani Everton zamanından da bayağıdır maç kazanamıyor. Yani öyle bir ha- haber de okumuştum ben. O
Çok kötü durumdu tabii canım. Yani çok kötü bir maalesef iyi çok iyi bir kariyer başlangıcı. İlk Chelsea dönemi için de ben iyi hatırlıyorum yani benim yani hatırlıyorum ilk Chelsea döneminde zihnimde kalan bana bıraktığı tat da iyi.
tabii tabii.
İşte Tammy Abraham'lar, Reece James'ler, Mason Mount'lar hep onun zamanında parlamış ve forma bulmuş oyunculardı. Dolayısıyla bunlar önemli. Güzel tatlar bırakmıştı ama işte son iki menajerlik tercihi maalesef Lampard'ın kariyerini biraz geriye doğru götürdü.
Hı hı.
Yukarıya doğru çıkmayı zorlaştırdı. Böyle şu anda işte e, Dean Smith'lere, Alan Sam Allardyce'lara baktığımız gibi bakacağız sanki bunun önümüzdeki otuz sene Lampard'a. Hani o Top altı dışındaki takımlarda işte küme düşmeye oynayan takımlarda böyle sanki on maç on beş maçlık sezonlar geçireceği bir kariyeri olacak gibi görünüyor.
Evet. Aşağı yukarı bunu bir destekleyici sözle söyleyeyim. Daha önce belki programda da konuştuk bunu. Ama kendi aramızda da sen de çok söylemiştin bunu. Lampard'ın özellikle Everton döneminde Top altı takımlarına karşı performansı. Yani başarılı diyebileceğimiz e, evet, evet,
Hı hı. Plan koyuyordu ortaya, evet. Yani ortada bir o hedef maçlara bir plan koyuyordu. Ve bu tamamen böyle durdur rakibi ve bir şekilde kontrole çık değildi. Ben değerli maçlar olduğunu görüyordum. Dolayısıyla o anlamda evet bir, bir şey vaat ediyordu. Ama Everton kariyeri çok başarısız.
evet, evet. Sonraki maç Crystal Palace Bournemouth. Ee, yani iki takım da artık ligden düşmemeyi garantilemiş durumdalar. Ee, Crystal Palace yönünden bir üzüntüm, benim kendi açımdan üzüntüm.
Bence de.
Ee, Olise'yi alıp haftalardır faydalanamamam. Bu hafta çıkarmayı düşünüyordum ama dedim dursun, bir hafta daha dursun ya. Yani olabilecek bir maç.
E tabii bol gole gebe bir maç.
Yani şöyle bak baktığım zaman olabilecek bir maç Bournemouth'a karşı. Ee, çıkarmama kararı aldım. Oynatacağım. Rashford'u alma düşüncem vardı. Ama vazgeçtim. Bakalım Crystal Palace'da gidiyorum bu hafta.
Evet ya burada Patrick Vieira'ya büyük haksızlık yapıldı ya.
Tabii tabii tabii.
Çok bence yazık oldu. İyi takımlarla devam edeceğini umuyorum orada. Kümede kaldılar evet ikisi de. Bournemouth'unki çok büyük başarı.
Çok.
Bournemouth kümede kalmış olması.
Ee, Manchester United Wolves. Evet.
Valla zor maç. Yani Manchester United Wolves maçını Liverpool özellikle çok yakından takip edecektir.
Çok.
Bu defa önce oynuyor Manchester United. Ve Manchester United'ın olası puan kaybında Liverpool'un galibiyeti durumunda Liverpool maç fazlasıyla ilk dörde atacak kendisini.
Evet.
İnanılmaz bir şeyden bahsediyoruz. Yani bu sene hiç, ya bundan altı yedi hafta önce şöyle bir cümle kurduğumu hatırlıyorum. Zannediyorum Manchester United'la alakalıydı. Artık çok rahatladılar. Şampiyonlar Ligi için evet bir tehlike var gibi görünüyor ama Liverpool gibi büyük bir tehlike yok gibi bir cümle kurdum.
Çok ben de hatırlıyorum.
Abi ondan sonra evet ya ondan sonra geldikleri nokta çok etkileyici. İşte bir iki ufak dokunuşla büyük takımlar fark yaratıyor. Bir de Salah'ın da yeniden gerçekten önemli. Yani Nunez'e rağmen. Nunez hala aynı çünkü. Yani takımda ilerleme kaydedemeyen tek oyuncu diyebiliriz herhalde kendisi için.
Evet.
İlerleme kaydettiler. Geçen hafta konuştuğumuz üzerine şöyle güzel bir şey oldu. Bu Bellingham transferinden vazgeçmesi Liverpool'un, işte Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyecek, bütçe ayırmakta zorlanacak vesaire durumu vardı. Bir yandan da biz hani biraz daha kadronun yani yüzde yüz hemfikirdik anlamında söylemiyorum ama sanki böyle bir konsensüs sağlamıştık diye düşünüyorum. Biraz daha derinleşerek Liverpool daha iyi hale gelebilir sanki vardık.
Tabii, tabii.
Bakış açılarını biraz o tarafa kaydırmışlar gibi transferde. İşte Mac Allister'ı konuşmuştuk. Belki Caicedo'yu ekleyebilirlerse ekleyecekler. Yine büyük paralar ama süperstar değil. Başaltı takımlardan oraları taşıyan oyunculardan iki üç tane orta saha oyuncusuyla işte bir iki tane en azından satacakları oyuncuya göre stoperle Liverpool yine önümüzdeki sene zirveyi zorlayacaktır diye umut ediyorum. Renkli bir takım.
Yapmalılar.
İnşallah.
Ee, sonraki maç. Southampton Fulham.
<laughs> Çok, bence çok zor maç.
<laughs>
Böyle küme düştükten sonra Premier Lig'de kazanması vardır takımların biliyorsun yani o iş artık bittikten sonra Soton için net bir şekilde o iş bitti.
Evet, evet,
Yani bundan sonra çok büyük bir mucize gerekiyor. Yani Soton'un son üç maçında kazandığı durumda otuz üç oluyor puanı. Everton, Leicester ve Leeds'in hiçbir maçında hiç puan alamaması lazım bundan sonra ki e, Soton'un da öyle bir durumu yok yani üç maçta kazanacak vesaire. Fakat tam böyle o maç bu maçmış gibi bir hissiyatım var. Bak Fulham iyi savunma yapan bir takım şu anda. Takım oyununu oturtmuş takımlardan biri. Öyle çok renkli bir kimliği yok. Mitrovic'in dönüyor olması Fulham açısından değerli tabii ki. Mitrovic maç uzun bir aradan sonra sekiz maçlık cezası tamamlamış oluyor. Bunlara rağmen sanki Soton bu maçı kazanacakmış gibi bir hissiyatım var. Ondan sonra puan alırlar almaz yine duruma göre değerlendiririz. Küme düştükleri de bence kesin.
evet,
Ama hissiyatım o yönde. Yani sanki Fulham maçında sürpriz böyle düşük skorlu bir Soton galibiyeti bekliyorum.
evet. James Ward-Prowse.
Hiç F P L'den bak bahsedemiyoruz.
Evet, bahsedemedim hocam.
Farkındasın değil mi? Yani hiç F P L aseti yok bu hafta yani çok zor. Geçen hafta da öyleydi. Puanlar çok düşüktü.
Evet, James Ward-Prowse ligde kalır mı burada?
Kalmalı değil mi?
Yani kal yani genç oyuncuların tamamı çok iyi abi Soto'nun. Ya Soto'nun da bence sorun biraz o kadronun dengesini kuramamalarıydı.
Peki.
Yani mesela şimdi Bazunu çok kötü bir sezon geçirdi bence. Bir iki hafta dışında hakikaten çok kötü bir sezon geçirdi ama Premier Lig seviyesinde bir kaleci olacağı kesin. Böyle şimdi tek tek oyuncuları saymayayım hadi de. İşte efendim söyleyeyim Caleta-Car'ından Salisus'una hep yani çok oyuncu sayabilirsin. Lucas Lavia'sından işte efendim söyleyeyim Ward-Prowse'una. Armstrong bile geçen sene neler yaptı abi. Yani geçen sene ne kadar değerli katkılarda bulundu.
Evet.
E, Che Adams e, olmadı bu yıl. Yani bu çok oyuncu var ligde kalabilecek. Ve birçok takımın tercih edeceği seviyede çok oyuncu var. Ama mesela Ward-Prowse için şu takımda cuk oturur diyebileceğim bir durumu da yok. Yani Ward-Prowse'un özellikleri mesela çok iyi bir pasör değildir, çok iyi bir şutör değildir şey olmasına rağmen, çok iyi duran top kullanmasına rağmen hakikaten iyi bir şutördür. Ama çok iyi bir şutördür diyemezsin. Ceza sahası dışından akan oyunda kaç tane golü var Ward-Prowse'un hatırladığın? Neredeyse hiç yok yani.
Evet.
Dolayısıyla hani herhangi bir şeyi çok iyi yapmayan bir oyuncunun top altıdan bir yere gitmesi çok zor. Dolayısıyla oraları göremiyorum. Tam böyle Tottenham'ın falan alabileceği belki bir oyuncu olabilir. Keşke de olsa yani öyle bir şey. Umarım kalır tabii ki ligde. Soto'nun ama çabuk geri döner.
Muhtemelen. Sonraki maç Brentford West Ham. Ee, Brentford özelinde tabii ki değeri de düşen bu hafta Toney doğal olarak Isak ve Wilson'a yöneliyor F P L menajerleri. Ama Toney'nin de şöyle bir istatistiği var. Görmüşsündür onu. Bir hafta boş, bir hafta dolu, bir hafta boş, bir hafta dolu. Bu hafta dolu haftası. Bakalım bu istatistiği devam.
E, penaltı o verirse hakem. Hı.
<laughs> Öyle diyorsun. Ama Brentford'un kazanacağı bir maç umut ediyorum ben.
Umut da ediyorsun hem de yani. Böyle olsun istiyorsun. <laughs>
İstiyorum, istiyorum. Yani West Ham için yani tamam, e, ligden düşmeyecek, yani yüksek ihtimalle düşmeyecekler artık.
Yani ben
Hani arkadan gelen takımların iyi olmasından ötürü. Ama West Ham'da bir kan değişikliği de lazım artık. David Moyes ile evet,
Moyes için. Evet, olabilir.
o şart.
Abi para harcamak da gerekli ya. Mesela bak transferleri de hiçbiri tutmadı. Hiçbir şey koyamamış oldular üstüne.
Evet. Yani Scamacca getirdiler.
Olmadı bu sezon.
Olmadı. Başka biri geldi. Olmadı. Everton Manchester City. Real Madrid maçı yorgunu Manchester City. Ee, ama başarılı da bir oyun ortaya koydular bence ikinci yarıda özellikle.
Evet.
City mi?
City ikinci yarı. Yani ilk yarı güzel başlayıp Real Madrid sindirdi City'yi.
Ha, anladım bak.
Sonrasında da çok güzel gol attılar ama ikinci yarı ilk yarıya nazaran daha bir başarılı buldum ben City'yi.
İkinci yarının son bölümünde falan diye belki hani golden sonra baskıyı kırdılar anlamında falan belki.
Golden sonra tabii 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 golden sonra golden sonra.
Anladım. Ya Real Madrid büyük üstünlük kurdu bence City'ye karşı çünkü yani hani hakikaten ciddi bir güç farkı gördük.
Çok.
Bunun getirisi olarak buraya çıkacağı on bir çok önemli. Yani sene başından beri konuşuyoruz. City'nin alternatifleri çok güçlü değil. Çok güçlü birkaç tane alternatif var ama bütün bir on biri değiştirebilecek kadar kuvvetli alternatiflere sahip olmadığını düşünüyorum. Oyun yapısı itibariyle de bu kolay değil. Yani bu kadar baskın ve bariz olarak bir ortak akla ihtiyacı olan bir oyun oynadığı için.
Evet,
Dolayısıyla ben çok merak ediyorum City nasıl bir on bir ile çıkacak ve hani bunu söylemek çok kolay değil ama Everton maçı kazanabilir abi.
evet. Yani ciddi rotasyon, ciddi rotasyon olabilir ya.
Yani evet.
Evet,
Evet, cid- çok ciddi bir rotasyon olabilir. Tabii ki mesela şimdi Gr- Bernardo Silva ile Grealish oynadı bu hafta Şampiyonlar Ligi'nde.
evet,
Bir önceki hafta ligde Foden'la Mahrez oynadı.
evet,
İşte stoperde Diaz'ı oynatmadı. Bu sefer Diaz'ı oynattı. Ama Ake yok. Şimdi bu sefer Diaz bence oynamayacak ligde. Foden, Mahrez kenarlarda olacak. Haaland'ı bile kısa süre sahada tutabilir. Bence Alvarez'le başlayacak. Şimdi Bernardo'yu doksan dakika sahada tuttu geçen maç.
evet bence.
Şimdi hem Kevin De Bruyne hem İlkay hem Bernardo üçü de doksan dakika sahadalardı. Bu hangilerini oynatacak, hangilerini oynatmayacak, nasıl bir şey kurgulayacak onu gör. Yani evet, kanatlar kesin değişecek. Stoperlerden en az biri kesin değişecek. Ben Diaz'ı bekliyorum dediğim gibi. Ama geri kalan değişimi nasıl kurgulayacak bilmiyorum. Şampiyonlar Ligi çok net hedef. Bu maçı ka- ligde kaybetse bile bence şampiyonluğu kaybetmeyecek.
Tabii.
Ama sanki Everton bu maçı böyle bir sürpriz yapabilir gibi geliyor bana. Ya geçen haftaki Brighton maçını da aslında biraz düşünerek söylüyorum.
Size-
Brighton'ın on yapısı City Liverpool arası böyle bir ikisinin de iyi yan yönlerini kendi üzerine almaya çalışan bir tuhaf bir yapısı var. Olumlu anlamda konuşuyorum bunu. Fakat tabii ki farklı ve o yüzden tuhaf diyorum. O bir aynı zamanda hani küçük Manchester City falan diye yıllardır da konuşuruz ya.
Hı hı,
O anlamda iyi bir sınav verdiğini söyleyebiliriz Pickford'un ve Everton'ın. Yani çok önemli bir galibiyet aldılar Brighton'a karşı ve benzer bir oyun yapısını burada da kurgulayabilecekleri bir galibiyet aldılar hem de. X G'si Brighton'dan düşük Everton Brighton maçında.
hı hı.
Yani dolayısıyla Everton hani az pozisyondan gol çıkartabilen bir takım. beş bir bitti abi maç deplasmanda. Bu önemli. E, Calvert-Lewin'in de iyi bir Calvert-Lewin'in de fark yaratabildiğini zaten biliyoruz, gördük. Hani enteresan bir sonuç çıkabilir gibi geliyor bana.
Evet, güzel, güzel, izle- güzel bir maç izleyeceğiz. Arsenal Brighton e, Brighton.
Muhtemelen o gün maçı izlemeyiz bu arada. O saatlerde seçimle ilgileniyor oluruz ama <laughs>
Evet, evet. Arsenal Brighton, Arsenal kazan kazanmaya devam ediyor. Ben bu maçta da kazanacaklarını düşünüyorum Brighton'a karşı. Ya bu Brighton'da ne ya beş bir kendi evinde beş bir Everton'a yenilmek. Yani nedir bu yani? Ee, çok mantıksız bir olay oldu yani orada.
ne gördün diyorsun.
Ya ne oldu?
Abi mantıksız bir olay olduysa çok yüzdeli gol attılar.
Dedi öyle.
İyi de çıktı Everton.
Evet.
E, ya planı tuttu ve De Zerbi'ye de sorsan anlatamaz zaten. Yani o ilk yarı boyunca De Zerbi'yi çok sık çekti kameralar ve De Zerbi de şoktaydı. Neye uğradığını şaşırmış vaziyette. Hiç beklemediği bir şeydi. Ben yine klasik haftalık tahminimi yapıyor ve Arsenal'ın puan kaybedeceğini düşünüyorum, <laughs> söylüyorum yani. Her hafta olduğu gibi bu hafta da.
O zaman ben skor tahmini yapayım.
E,
üç bir.
üç bir Arsenal diyorsun.
üç bir Arsenal. Ve Saka'yı çıkardılar. Saka'yı çıkaran, çıkaranların da üzüleceğini düşünüyorum bu hafta. Öyle de bir tahmin yapayım.
Olabilir. Çok kişi çıkardıysa mümkün tabii, öyle olur.
Öyle olur ya genelde.
Evet, evet. F P L mirası diyelim. Geleneği.
Evet. Leicester Liverpool. Ee, Leicester geçen hafta ayağını sıktı diyebiliriz. Yani adeta ben ligden düş, düştüler dediğin gibi.
Düştüler abi. Geçmiş olsun.
Ben ligden düşmek istiyorum dediler. Dean Smith de izin gününe iptal etmiş. Çalışıyoruz bu, bugün demiş ama çalışmakla bir şey fayda etmeyecek. Ya oyuncular özellikle düşmek istiyorlar gibi. Ya garip bir hal var Leicester'da. Yani Çağlar Allah'tan kendini kurtardı diyelim.
<laughs> Evet tabii.
Ama Liverpool evet mümkün değil ya.
Yani inanılmaz bir kadro. Leicester'ın düşmesi, yani biz bundan iki sene önce Leicester'ı top altı takımı ilan ettik abi.
Tabii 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 aynen öyle. Aynen öyle yani Liverpool asetleri yüzünden de ya Liverpool asetlerinin de kıymetli olacağı bir hafta Leicester açısından.
İlginç.
Mesela ben Robertson'ı tutuyordum kadromda. Hem Robertson hem Trent vardı. Çıkaramadım ya bu maçtan dolayı çıkaramadım. Belki oynatmayacak.
Tabii tabii.
Belki Tsimikas oynayacak ama çıkaramadım yani.
Evet, benim de kaptanım Salah olur bu hafta.
Evet. Benim de dört artı birdeki kaptanım Salah. Evet, Newcastle Brighton haftanın son maçı olacak.
Mükemmel maç.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bence yani son son on haftanın en iyi iki takımı. City'yi de yazabilirim aralarına. Fulham maçı hariç.
Hı hı.
Yani ligin şu anda en iyi iki takımı diyebiliriz. Evet, Liverpool da kazanarak geliyor. Fakat hem Newcastle hem Brighton çok iyiler. Çok iyi durumdalar.
Yani mesela Aston Villa da kazandı kazandı ama böyle bir dominasyon kurmadılar. Brighton ve Newcastle oynadığı her maçı domine ederek kazanıyor. Newcastle'ın geçen, ikisi de geçen hafta bu arada kaybetti. İkisini de çok övdük bir önceki programda. Hem Newcastle, ben Newcastle Arsenal maçında Newcastle'ın net favori olduğunu düşünüyordum. Arsenal çok temiz bir galibiyet aldı. Brighton Everton maçında da tam tersi bir sonuç bekliyordum. beş bir Brighton gibi. Fakat bu takımlarla ilgili genel düşüncemi tabii ki değiştirmez. Bir yandan da iki takımdan da double game week olması hasebiyle en önemli maç bu olmuş oluyor aslında.
Evet.
Bence iki takımdan da altı oyuncu olması lazım takımlarda.
Ben Brighton konusunda öyle düşünmüyorum yani. Yani zor. Zor bir double game week. Yani iki, iki ile kalacağım ben. March sakatlandı. March'ın yerine bir Brighton'da almayacağım yani.
Anladım.
Bir.
Ben önerirdim.
Tamam. Evet. dört artı bire geçelim. Ben söyleyeyim bu hafta.
Şey,
Ee, kale- kalede topu yazdım ben bu hafta.
tabii.
Defans Leicester'la oynadıklarından, oynadıklarından dolayı Trent Alexander-Arnold. Ee, orta saha Willock diye düşünmüştüm.
Hı hı.
Ama programda kafamı karıştırdı şu an. Joelinton mu Willock mu? Willock diyeyim. Forvet Wilson. Wilson'ı alacağım ben muhtemelen. Yani sadece sahipliği Isak'tan daha düşük olduğu için Wilson'ı düşünüyorum şu an. Ee, Kaptan da Salah.
Hı hı. Aa, çok güzel. Ben de Pope, Trippier, Mitoma. Forvet konusunda birazcık karışığım. Böyle kararsız kalıyorum ama zannediyorum Isak olacak gibi düşünüyorum.
Hı hı.
Çok formda görüyorum. Kaptan da Salah, aynı fikirdeyim.
Evet. Teşekkür ediyorum yorumların için. Ee, bir sonraki hafta otuz yedinci haftada tekrardan görüşmek üzere. Ülkenin gündemi de değişmiş olur muhtemelen ondan sonra. Onu da konuşuruz gerekirse.
Yani hepimiz için hayırlısı olsun diyelim şimdiden.
Evet, hayırlısı olsun şimdiden. Ülkemiz için, hepimiz için hayırlı.
Oy verin. Herkes oyunu vermeye çalışsın.
Hayırlı.
Herkes fikrini sandıkta izah etsin, belirtsin. Hepimiz için hayırlısı olsun. O, İnşallah gönlümüze göre ülkemizin bekası için en doğru seçimi yapmış oluruz diye umut ediyorum hep beraber. Hakkımızda hayırlısı.
Evet. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol puanlı haftalar diliyorum herkese.